Yeniden Refah Partimiz kişilerin değil bir davanın partisidir ve bu davanın adı da Milli Görüş davasıdır. Bu adrese gelenler milli görüşün eskimez, kadim prensiplerini kabul etmişlerdir. Milli görüşün kıyamet gününe kadar modası geçmeyecek olan prensiplerini kabul etmişler demektir. Bu adresten ayrılanlar ise bu prensiplerin insanların maddi ve manevi sıkıntılarından kurtulmasının tek çaresi olan bu prensiplerin uzağında kalmayı tercih etmişlerdir. Veya bir başka deyişle milli görüş gömleği kendilerine ağır gelmiştir. Görüş gömleği o gömleği taşımaya layık olanların üzerinde kalıcı olur. Kapımız önce ahlak ve maneviyat diyen, borç, faiz, zam, vergi ekonomisi yerine üretim, istihdam ve ihracata dayalı ekonomi modelini savunan, paylaşımda adaleti, yönetimde adaleti, yargıda adaleti isteyen, kuvveti değil hakkı üstün tutan, önce imtiyazlılar değil önce millet diyen herkese açıktır. Ancak tabii ki herkes nasibinde ne varsa onu bulur. Milli görüşte olabilmek, milli görüşte kalabilmek bir nimettir ve bir nasip meselesidir. Bu nimet herkese nasip olmaz. Ancak buradan duamız Cenab-ı Allah herkesi nasiplendirir inşallah duasıdır.